Günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesi. Bazı yüklemeler yapacağım, indirmeler yapacağım. En önde bir mal duruyor, onu indireceğim. Bunları tabii konuşuruz ama tıra daha yeni geldiğim için şöyle ufak bir kontrol yapıyorum. Bu olmazsa olmaz bir kontrol. Bunu yapmak gerekiyor. Yüke bakarım. Sabahları yerinde duruyor mu? Stoplarımda ya da herhangi bir yerde bir kırık, herhangi bir şey var mı diye. Gece yaparsam bu kontrolü, gece başlarsam lambalarımı yakarım. Onları da kontrol ederim. Bir anormallik var mı diye bakıyorum.